Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte em, oyun adını bilmediğim bir oyun oynuyorum. Evet, başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuradaydı galiba. Şöyle, şöyle. Bu benim işte. En sevdiğim harita bu. Hadi başlasın da oynayalım biz. İnşallah yürüyebilir. İyi. Bak. Bu lazer nereye giderse oraya gidiyor. Bu yavaşlıkla gidiyor arkadaşlar. E bu ne yapacağım? Tamam arkadaşlar. Allah. Sıkıntı yok. Şimdi vuralım şunu.
Yeah. Police, get down on your knees.
Gitti arkadaşlar.
Over here.
Gel amına. Seni bir gidelim.
Yeah, here.
Nerede lan? Bekle lan. Ya silah mermi değiştirdim. Silah mermi aynen. Ya yine bu reklamlar geldi arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şu reklam atlayalım bir. Hadi gel. Gel tamam. Yeah. Reklam da ne zaman geleceğini bilmediğim için özür dilerim yani. Orayı kesemiyorum. Oh, va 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 va. Bırakma. Zenin baska. Var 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 var. Var valla. Şimdi ben seni vurmaz mıyım? Bu nasıl bir iş? İş nasıl oldu lan? Nasıl bir şey lan bu? Bırak. Vurdum. Kastı. Hemen gelin siz amına. Gelin gelin gelin. Neredesiniz abicim? Sizi ben bir...
Oh, shit, son.
Oh, oh. Nereden sıkıyor? Es.
Girdim arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle şöyle. Aldık adımızı. Bu sefer ben ne yapacağım biliyorum. O alana girmeden başka yapacağım. Aynen, dürbün ayarla. Okey. Şu ayaktan vuracağım. Şuradan. Mermi yemeden vurduk adama. Sıkıntı olmadan. Şu kamyonun arkasından geçelim arkadaşlar. Ses çıkarmayın.
Over here.
Gördü valla. O niyeymiş. Gitti. Öldü mü de? Ölmüş, tamam. O niye? Adam böyle arkadaş. O niye? Görse bile buradan göremez kesin. O niye değil mi? O niye deseler hemen vurmam lazım. O niye deme. O niye yok değil mi? Burada var galiba arkadaşlar. Bekleyin yavaş. Ses çıkmasın. Yok, ses çıkıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Sessiz. Gidiyoruz. Buralarda adam yok. Bu ne? Neyse. Çok şey. Kapat şurayı. Tamam arkadaşlar. Kalkabiliriz. Tamam. Yoklar. Hiç böyle şey yerlere gelmedik ama nedense adam yok. Adamlar yok ki arkadaşlar. Bütün hepsi içeride. İçeriye girip şuradan çıkmamız lazım. Bak şuradan. İşaretledim. Tam buradan. Mermi bitmiş. Şimdi şuraya. Ses çıkarmayalım. Garanti olsun. Şimdi biz şöyle bakalım. Hızlı öyle. Neden öyle oldu? Hı. Şimdi düzeltirim ben onu. Düzelmedi. Neden böyle oldu bu? F. Bak ayırdı ya. Sonra yaparız biz. Hı.
Put your hands up.
Olmuyor ya. Ama ben niye? He, şimdi oldu. Böyleymiş. O yüzden arkadaşlar. Hı, düzelttim. Yavaş.
Cops are here.
Gitti. Şöyle eğilelim. Adamlar görünce bizi vurmasın da arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ölmeyiz inşallah. Aa, kolumdan bir de bacağımdan vurmuşlar. Altta görünüyor. Aa, uu, orada adam. Ovan yedir orada.
Cops are here.
Ovan yiyen için ben sana. Vurma lan bana. Sen kimsin? Gittin mi sen? İnşallah gitmiştir. Gel abisi. Vurmuyor vurmuyor. Ya of ya.
Kör kutu müzayedesi başlıyor.
Yüz bin kere vurdum ya.
Dört depodan seçim zor. Bu olsun.
Geldim arkadaşlar. Hemen şu bizim olduğumuz haritaya. Bundan tutmuyorlarmış. Bu var. Ben bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum. Kaç dakika olmuş? Sekiz. Daha var zamanımız. otuz dakikaya kadar oynayacağım. otuz dakikada bırakacağım. Seninle kötü mü oldu? Hı. Şuna basınca bak. Dürbün şeyine basıyorsun. Tamam, düzelttim bunu. Tamam arkadaşlar. Düzelttim. Uva orada.
Cops are here.
Gitti. Yat lan yere. Adam inşallah gelmez. Bismillah. Siz arkadaşlar. Allah duyarlar.
Over here.
Uva ye. Uy. Nerede sıkıyor? Hadi sıkıyor. Arkadan mı lan?
Tövbe yarabbim Allah ya. Hadi olsun olsun. Bu ne arkadaşlar ya? Sesim duyulmuyor. Allah'ın cezaları. Açsak mı acaba bunu? Açtım. Tamam. İyi böyle. Parmağım bazen görünebilir. Şunu çekelim. Şöyle. Benim tercihim. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. Bak siz buradan görüyorsunuz.
Hands up.
İnce mı? İnce. Arkada. Keleşler. Kapatalım bence biz bunu. Gidiyoruz. Tamam. Gidiyorsun. Çok iyi. Şş. Şş. Bakın burada şey var. Bakın oraya gitmiyor. Bakın. O niye? Acaba bizimkini sıksam ne olur? Bir bak olmadı. <laughs> Zamanımız boşa gidiyor. on dakika ne ağır oldu ya? Bu arada yeni kanal açtım arkadaşlar. yüzde yüz canım var. O niye? Gitti ya. Hiç vuramadım. Orada mı ne?
Over here.
Oy ava niye nerede? Sıktı birden. Oh yetmiş sekiz. Can gitti vallahi. O niyeden. Gel amca. Gel gel. Gitti. Az canım kalmış. Bir de böyle bekliyoruz. Burada P U B G videoları da atacağım. Bu videoyu hiç atmamıştım. O yüzden bismillah. Yok.
Oh shit.
Oh shit, oh shit. Tamam. Oh shit almış.
Cops are here.
Nereden sıkıyorlar?
Ya Rabbi. Ya of ya. Sıçacağım böyle şey. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Ay bütün adamları öldürürsek ne güzel olur arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek gidiyoruz. Hani dürbün de iyi. Tamamdır arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yatmışız ya. Tamam düzelttik. Şurada var mıymış? Yok. Devam. Düzeltelim. Bakın şimdi ne yapacağım. Gidelim şimdi. İleri. Ne oluyor lan? Kafa sallıyor. Aa, oh shit. Bana valla vurmadan gitti. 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 Gelsin bir daha. Yatıracağım şimdi onu. Yürü. Hadi gelsene lan. Korktun. Olursun bak.
Police, get down on your knees.
Gel lan. Hadi gelsene lan, kork. Evet arkadaşlar korkuyor. Bekleyeceğim. Gelmiyor mu? İyi. Ben geleyim o zaman. Gelmiyor musun sen? Bismillah.
Over here.
O ben niye? O ben niye amca? Dur. Gitti. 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 Gitti.
Get ready.
Pardon. İyi gitmedik. Şuradan mı? O ben niye amcalar neredeymiş? Gitti bu. Hadi çok az kaldı adam. Hadi ölmeden gidelim. elli bir can kaldı. Öldürmüş mü ki ben bunu?
Come.
Orada.
Here.
Hı, sen gel. Şöyle mermimizi dolduralım.
O nerede? Ulan niye? Gitti vallahi. Yes lan. Başardık. Bağırmayalım da duymasın sesleri. Şşş. Şşş. Nerede lan? Orada galiba. Bismillah. Gördü galiba. O ben niye? Boş ver bunu. De şimdi ben gördüm. Tövbe. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Birisi arıyor, bekleyin. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür. Ya of, senin reklamın
Yapıyor musunuz? Sahte okey.
Girdim arkadaşlar. Tövbe tövbe ya. Özür arkadaşlar. Lan ne oluyor? Telefon baka girdi. Gitti vallahi. Çekti. Arkadaşlar az önce adam görmedim. Öldük arkadaşlar. Bismillah.
They are here.
Gitti. Hiç mermi yemedik orada. Yeminle orada arkadaşlar. Gel abi. Çıp çıp çıp. Şşş. Gitti. Sessizce girdik. Vallahi girdik. Yine buradan gidelim arkadaşlar. Sessiz gidelim bence. Duyabilirler falan. Her yeri kontrol ediyoruz. Adam bırakmayalım. Buralar temiz gibi. Şu an göremiyorum adam.
Get ready.
Çabuk!
This is the police. Get down on your knees.
Gitti, gitti. Vallahi da gitti. seksen beş tane vardı. Son anda vurdum.
Ağlam adamlar görebilir miyiz? Adam görüyorsanız arkadaşlar söyleyin. Yorumlarda yazın. Tamam. Yok burada. Yandan geçelim arkadaşlar. Geçebilirsek inşallah.
They are here.
Oo, oradaymış. Yandan gelmez inşallah. Bismillah. Gel. Amcası gel. Gitti. Gitti gitti gitti. Bismillah. Adamlar çok duydu vallahi. Gitti. Yere at. Mermimizi değiştirelim. Çık. Buradakiler bitti galiba. Oo, bitti galiba. Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Tamam bak. Buraya basınca değişiyor. Buraya da basınca düzeliyor. Bakın dur. Lan. Lan. Tamam düzeldi. Hı. İki saattir dönüyor. Yok arkadaşlar değil mi? Yok abi yok yok yok. Yokmuş bak. Karakter öyle diyor. Burada kalmadı. Şimdi dışarıdakiler. Belki vardır da. Bakalım. Bakalım. Böyle yanlarda arayalım değil mi ya? Vallahi varsa sıçtık. Yok değil mi? Görürlerdi beni. Her yerde dolaştık arkadaşlar. Yeminle her yerde dolaştık ya. Yani yoktur. Em, bir kolumdan iki bacağımda vurulmuşum. Altta yazıyor bakın. Bir, onu, çı. Dışarıda olması gerekmiş. Hı, gitti. Vurulmadık gitti. Vurulmadan öldürdük hemen. O yüzden şu an sıkıntı yok gibi. Ya ne oluyor bu ekrana ya? Ekran bug'a girdi arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Yavaş. Galiba var arkadaşlar. Yoksa kazanmış olmam lazım. De. Şu an yok gibi görünüyor ama bakalım. Bakalım. E yok ama arkadaşlar. Bakın istiyorsanız. Gözümden mi kaçtım ben acaba? Ama yok artık yukarıda da var. Zıplayabiliyor muyuz? Zıplayamıyoruz. Um, nerede acaba ya? Arkadaşlar ya. Bitmedi ama. Arkadaşlar burada gördüyseniz yorumlara yazmanız lazım. Sonra bir daha vuralım biz. Bu neymiş? Camı kıralım arkadaşlar. Mermimiz bitti. Mermi bitti. Yeminle mermi bitti arkadaşlar. Çıp. Ne? Çıkalım. Geldim arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yanlışlıkla durdurdum ya. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve olsun, görüşürüz diyelim, ne dersiniz. Şimdi arkadaşlar bunu o kadar büyüteceğim ki. <laughs> Ne güzel oldu. Vallahi bu çok iyi. Şimdi daha fazla büyüteceğim. Başka büyümüyor mu? Şşş. Arkadaşlar çıp çıp yapıyorum. Recep İvedik yapıyor ya. Çıp çıp ne ya diyor. Çıp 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 çıp. Olmuyor. <laughs> Recep İvedik nasıl yapıyorsa öyle diyor ki. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bu ekran. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Şey benim Sarp kanalıma, kanalıma da Sarp'tı galiba. Bakayım arkadaşlar. Ve bay bay. Kapatalım. Görüşürüz.